DSP heyetinin AK Parti ziyaretinde ise ilginç bir açıklama vardı. Halkımızla barışmak için 2001 krizi için özür diliyoruz sözü DSP'nin dikkat çekti.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bayramlar. Sağ ol canım, sağ ol.
Siyasi partilerin bayram mesaisinde bu kez tartışma değil, nezaket ve misafirperverlik vardı.
Merhabalar, iyi bayramlar arkadaşlar. Merhabalar.
Karşılıklı ziyaretlerde ilk bayram barışı görüntüsü AK Parti ile MHP arasında verildi. MHP heyeti terör ve deprem nedeniyle bayrama buruk girildiğini anımsattı. AK Parti'nin bir sonraki ziyaretçisi Demokratik Sol Parti heyetiydi. Ziyaretçi heyetteki farklı görüşlerin bayramlaşmaya yansıması dikkat çekti.
Biz de Demokratik Sol Parti olarak 2001 yılındaki krizde Türk halkını küstürdük. O günkü yöneticilerimiz adına halkımızdan özür diliyorum.
Bir öz eleştiri yaptınız. O da bir erdemdir. Sağ olun.
Sayın Başkanım bazı kendimize dönük ve size dönük eleştirilerde ve öz eleştirilerde bulundu. Bunun yeri tabii bence burası değil.